Ahmet Selim Kemal kayarak müdahale etti. Top taca çıktı. Ömer bıraktı şimdi Burak'a. Burak sıyrıldı rakiplerinden, içeriye gönderdi. Anıl'dan geldi top. Ömer kaleyi gördü, vurdu. Rakiplerine çarpan top oyun alanını terk ediyor. Köşe vuruşunu kullanacak Demir'le Başkent Kartal Siyah. Demir ortaladı. Anıl kafayla topu tekrar düzeltiyorum. Taca çıkmış Demir taç atışını kullandı. Demir bıraktı geriye. Demir Atakan taç atışını kullandı. Dahan Kemal orada daha önce müdahale etti. Ömer geçmek istiyor. Kemal orada Ömer'e müdahalesi faul olarak nitelendiriyor hakem. 3 kişilik bir baraj kurdu. 11 Kartal. Hakem oyuncuları uyardı. Ömer topun başında. Ömer direkt kaleye gönderdi. Nihat Efe iki hamlede topu kontrol etti. Şimdi Ahmet Selim'in vuruşunda rakibine çarpan top üstten dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak Demir Atakan'la Başkent Kartal Siyah. Tehlikeli pozisyon yarattı az önce. Demir içeriye gönderdi. Mert arka direkte karşıladı topu. Mert, Burak aldı şimdi topu. Şut denedi. Defansa çarpan top Ömer'in önünde kaldı. Ömer sıyrıldı rakiplerinden. Bıraktı Burak'a. Burak içeriye doğru gönderdi. Kaleci Nihat Efe. Bir şut daha Burak'tan. Top yandan dışarıda.
Nihat Efe kale vuruşuyla oyunu hareketlendirdi. Seken top. Demir bıraktı Tarık'a. Tarık ileriye uzun gönderdi. Anıl karşıladı. Demir Atakan geldi. Eymen risk etmeden topu taca gönderdi. Demir Atakan Ömer'e gönderdi. Kemal araya girdi. Demir tekrar topu havalandırdı. Ömer kafayla Demir Atakan'a indirdi. Demir Atakan Anıl girdi orada araya, kesti topunu. Ömer Mert'ten sıyrılamıyor. Mert. Eymen topun başında. İki kişilik bir baraj var. Başkent Kartal Siyah'ta. Hakem düdüğünü çaldı. Eymen geldi topun başına, içeriye doğru gönderdi. Seken top oyun alanını terk ediyor. Kaleci Demir Ahmet oyunu başlattı. Anıl orada indirdi topu. Demir Tarık'la kullandı taç atışını. Eymen indirdi orta alanda Kemal. Ellemek istiyor. Ömer'in Kemal'e yaptığı müdahaleyi faul olarak nitelendiriyor hakem. Kemal yerde. 2 dakikalık uzatmayı gösterdi hakem. Eymen topun başında, 3 kişilik bir baraj var. Başkent Kartal Siyah'ta. Eymen geldi şimdi topun başına. Yanındaki Umut'la paslaşarak kullandı. Umut. Burak baskı yaptı. Aldı şimdi orada topu. Eymen araya girdi, kesti. Tarık. Ömer. Burak. İndirdi şimdi. Burak. Top oyun alanını terk etti diyor. Taç atışı kullanacak şimdi 11 Kartal Umut'la. Umut Eymen'e bıraktı. Eymen Mert'e gönderdi. Ahmet Selim girdi araya. Topu tekrar taca gönderdi. Eymen bir taç atışı daha kullanacak. Eymen gönderdi. Ahmet Selim kafayla indirdi. Emir bıraktı Eymen'e. Eymen'den taca çıkıyor. Demir Ahmet Selim'in vuruşunda top oyun alanını terk ediyor. Kaleci Nihat Efe kale vuruşuyla oyunu tekrar hareketlendirecek şimdi. Nihat Efe ileriye gönderdi. <clears throat> Ömer'in Kemal'e yaptığı müdahaleyi faul olarak nitelendirdi hakem. Ve Ömer'e sarı kartını çıkardı. Kemal şimdi yavaş yavaş kalkıyor. Eymen topun başında. Başkent Kartal Siyah'ta 3 kişilik bir baraj görüyorum. Eymen geldi topun başına. Direkt kaleye gönderdi. Top üstten dışarıda. <coughs> Demir Ahmet oyunu başlattı. Tarık'ın vuruşunda topraktan seken top ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.